Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Seydi Ahmet Kılınç. D N A ve genetik kod ünitemizin D N A ve genetik kod kalıtım konularını daha önceki derslerimizde işlemiştik. Bugün mutasyon ve modifikasyon konumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Peki hazırsanız başlayalım. Mutasyon ve modifikasyon. Önce neler öğreneceğimize bir bakalım arkadaşlar. Önce mutasyonun ne olduğunu öğreneceğiz. Mutasyonun nedenlerini, mutasyon örneklerini göreceğiz daha sonra. Daha sonra modifikasyonun ne olduğunu, modifikasyona neden olan etkenleri, modifikasyon örneklerini, son olarak da mutasyon ve modifikasyon arasındaki farkı öğrenip konumuzu bitireceğiz arkadaşlar. Peki, önce mutasyonla başlayalım. Mutasyon nedir? Değerli arkadaşlar, D N A'da bulunan nükleotitler belirli bir düzen içerisindedir. Ne demek istiyoruz? Adenini timin, guanini de sitozin karşılayacak şekilde bir düzen vardır. Ama kimi zaman bu D N A'nın düzeni, yani D N A'nın yapısı bozulabilir veya kromozomların sayısında bir değişme meydana gelebilir. Dikkat ederseniz burada D N A'nın yapısında değişmeler meydana geldiğini görebilirsiniz. Veya burada kromozom sayısında bir fazlalık olduğunu görebilirsiniz. Bu durum arkadaşlar genetik yapının değişmesine neden olur. Peki genetik yapı değişirse ne olur? Değerli arkadaşlar, bu şekilde canlının genetik yapısında meydana gelen değişmelere biz mutasyon adını veriyoruz. Dikkat ederseniz burada D N A'nın bir bölümünde bir değişme meydana geliyor. İşte bu değişme mutasyon arkadaşlar. Peki mutasyona ne sebep oluyor? Mutasyona sebep olan etkenlere biz mutajen adını veriyoruz arkadaşlar. Hangileridir bu mutajenler? Bir bakalım. Mesela radyasyon bir mutajendir arkadaşlar. Veya yüksek sıcaklık. Bu da bir mutajendir. P H. P H deyince aklınıza şey gelsin. Yüksek asitlik veya yüksek bazlık durumu. Peki bir diğer faktör kimyasal maddeler. Değerli arkadaşlar, tükettiğimiz birçok şeyin içinde kimyasal maddeler vardır. Bunlar da mutasyona sebep olurlar. Ya da yediğimiz ilaçlar falan fazla tüketilirse tabii. Sigara katranı mesela çok büyük bir mutasyon sebebidir. Çok fazla tüketildiği zaman, gerçi her türlü zararlı ama fazla tüketildiğinde akciğer kanserine neden olan bir numaralı etken. Bir diğer faktör ultraviyole ışınları. Mesela uzun süre güneş altında kalmak insanda sıkıntıya sebep olabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mutasyon eğer vücut hücrelerinde gerçekleşirse sadece o kişiyi etkiler. Yani kalıtsal değildir. Bir dölden diğer döle aktarılmaz. Örnek veriyorum. Bu arkadaşın vücut hücresinde gerçekleşen bir mutasyon olduğunu düşünelim. Sadece bu arkadaşı etkiler. Ama üreme hücrelerinde gerçekleşen bir mutasyon çocuğa da geçer. Yani demek istediğim şey şu. Vücut hücrelerinde gerçekleşen bir mutasyon kalıtsal değildir. Ama üreme hücrelerinde meydana gelen bir mutasyon kalıtsaldır. Peki devam edelim.
Şimdi bunu söyledik ya, şuna dikkat etmemiz gerekiyor o zaman. Hamilelik döneminin ilk aylarında röntgen filmi çektirmek bebekte mutasyona, dolayısıyla da gelişim bozukluğuna sebep oluyor. Onun için mesela doktorlar hamile olan kişilere arkadaşlar röntgen çektirmeyi pek istemezler ki gayet de mantıklı. E, hatta röntgen çektirmeye gittiyseniz o röntgen çekilen e, odanın kapısında şöyle bir uyarı işareti görürsünüz. Hamileler veya e, hamilelik şüphesi olanlar giremez gibi bir ibare vardır. Çünkü bu e, D N A'nın yapısını bozarak e, o bebeğin e, gelişim bozukluğuna sebep olabilir. Bir diğer faktör, bu ekstra bir bilgi ama bunu bilin. Eşeysiz üreyen canlılarda meydana gelen mutasyonlar bir sonraki nesle aktarılabilir. Ama bir bakteri düşünün, bakteri eşeysiz ürer. Doğal olarak onda meydana gelen bir değişim hemen bir sonraki nesle aktarılabilir. Yani eşeysiz üreyen canlılarda mutasyonlar bir sonraki nesle aktarılabiliyor. Ama bizim gibi eşeyli üreyen canlılarda mutasyonlar bir sonraki nesle aktarılabilmesi için e, sperm ya da yumurtada meydana gelmesi gerekiyor. Peki mutasyonlar kaça ayrılıyor? Değerli arkadaşlar, mutasyonlar ikiye ayrılıyor. Bunlar hangileri? Yararlı mutasyonlar veya zararlı mutasyonlar. Şimdi yararlı mutasyonlara bir bakalım isterseniz. Yararlı mutasyonlar canlının yaşama ve üreme şansını arttıran mutasyonlardır. Yeni kalıtsal özellikler ortaya çıkmasına neden olur. Aynı zamanda uzun süreç sonunda türlerin de değişmesine neden olur. Zararlı mutasyonlara geçelim isterseniz. Zararlı mutasyonlar ise canlının yaşama ve üreme şansını ne yapıyor? Tam tersi azaltıyor arkadaşlar. Kimi zaman o canlının ölümüne bile neden olabiliyor. Şimdi bunlara birkaç tane örnek verelim. Mesela çekirdeksiz üzüm. Yararlı bir mutasyon arkadaşlar. Bir diğer olay mesela bazı bitkilerde tohum sayısında artış meydana geliyor. Bu da yararlı bir mutasyondur. Peki bir de zararlı mutasyonlara bakalım. Mesela Down sendromu zararlı bir mutasyondur. Veya albinoluk zararlı bir mutasyondur. Peki bunları da öğrendik. Dikkat ederseniz burada arkadaşlar sirke sineklerinin göz renklerini görebiliyorsunuz. Mesela bu gördüğümüz tür içinde çeşitliliği sağlıyor. Evet. Mutasyon örneklerine bir bakalım isterseniz. Aslında birkaç tane örnek verdik ama bunları çoğaltalım. Ne vardı? Albino vardı arkadaşlar. Albinolar vücutlarında var olması gereken renk maddesinin eksikliği veya bu maddelerin vücutta hiç olmamasından kaynaklanan bir hastalık arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz bembeyaz bir yapıya sahip. Sadece insanlarda olan bir durum da değil. Bazı hayvanlarda da görülüyor arkadaşlar. Mesela dikkat ederseniz burada bir kanguru var ve albino. Başka bir örnek verelim. Çift başlı yılan arkadaşlar. Bu gördüğümüz de bir mutasyon sonucu oluşmuştur. Veya dikkat ederseniz dört boynuzlu keçi. Bu da bir mutasyon sonucu meydana gelmiştir.
Başka örnek verelim. Arkadaşlar tütün ürünü kullanımı sonucu kanser olma durumu. Kanserin de sebebi yine mutasyondur arkadaşlar. Peki başka bazı bitkilerin yapısının bozulması da mutasyondur. Normalde havucun şekli bu. Ama dikkat ederseniz havucun şekli şemali değişmiş. İşte bunun sebebi havuçta meydana gelen bir mutasyondur arkadaşlar. Başka örnek verelim arkadaşlar. Van ve Ankara kedilerinin göz renklerinin birbirinden farklı olması durumu. Dikkat ederseniz bir gözü mavi, bir gözü işte yeşil. Bu farklılığa sebep olan şey de yine bir mutasyondur arkadaşlar. Binlerce yıl önce meydana gelen bir mutasyon bu kedinin üreme hücrelerinde oluşmuş ve nesilden nesile hala aktarılıyor arkadaşlar. Bu arada ekstra bir bilgi daha vermiş olayım. İnsanlarda da renkli gözlü olma e, binlerce yıl önce meydana gelmiş olan bir mutasyon sonucu oluşuyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz hala da aktarılıyor. Zararlı mı? Değil. Peki polidaktili diye bir durum var arkadaşlar. Altı parmaklık olarak biliniyor. Ee, insanlar dışında bazı hayvanlarda da görülüyor. Ee, bu da bir mutasyon sonucu meydana gelmiştir. Peki. Şimdi e, başka bir örnekle devam edelim. iki bin on bir yılında Japonya'da Fukushima nükleer tesisi patladı arkadaşlar. Bu tesisin patlaması sonucunda etrafa radyasyon yayıldı. Yayılan radyasyon e, bazı canlıların D N A'larında değişime neden oldu. Bunlardan bir tanesi de papatyaydı. Dikkat edelim, o bölgedeki papatyaların arkadaşlar şekilleri nasıl değişmiş. Şimdi olması gereken papatya şekli bu iken bakın papatya şekli yamuk yumuk olmuş. Bunun sebebi işte meydana gelen mutasyon arkadaşlar. Peki bir diğer olay, radyasyonun etkisiyle bakın çocuklardaki gelişim bozukluklarına dikkat ediyor musunuz? İşte bunların hepsi mutasyon arkadaşlar. Bir diğer olay, modifikasyon nedir arkadaşlar? Şimdi bir de buna bakalım. Hemen bir soruyla başlayalım. Değerli arkadaşlar, bir canlının dış görünüşünü sadece genlerin değişmesi mi değiştirir? Acaba genlerin işleyişi değişirse canlının dış görünüşü yine değişir mi? Bakalım değişiyor mu? Değerli arkadaşlar, nem, sıcaklık ve beslenme gibi çevre etkisiyle oluşan genlerin işleyişindeki değişikliklere de modifikasyon deniyor. Bu durumda da canlının dış görünüşünde değişme oluyor. Ama bu canlının dış görünüşünde meydana gelen değişme kalıtsal değil. Yani nesilden nesile aktarılmıyor. Dikkat ederseniz mutasyonda üreme hücrelerinde olduğu zaman nesilden nesile aktarılma durumu vardı. Ama modifikasyonlarda böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Şimdi modifikasyona da neden olan etkenler var. Nelerdir? Bir isterseniz onlara bakalım. bir. Sıcaklık. iki. Işık. üç. Beslenme. dört. Nem. Diğer adı su. Bunlar genlerin işleyişini değiştirerek canlının dış görünüşünde değişikliğe sebep olur. Bu faktörler de modifikasyona neden olan faktörlerdir arkadaşlar. Peki şimdi de modifikasyon örneklerine bakalım isterseniz.
Örnek, spor yapan insanların kaslarının gelişmesi bir modifikasyondur arkadaşlar. Spor yaptıkları zaman kasları güçlenir. Ama sporu bıraktıkları zaman kaslar ne yapar? Tekrar eski haline geri döner. Dikkat ederseniz bu olay geçici bir durumdur ve kalıtsal değildir. Onun için bu modifikasyondur arkadaşlar. Başka bir örnek verelim. Ten renginde meydana gelen değişim. Mesela uzun süre güneşin altında kaldığınız zaman tenimizde bir bronzlaşma meydana gelir. Ama e, tekrar güneşten uzak kalırsak tenimiz eski haline geri döner. Dikkat ederseniz bu olay geçicidir ve kalıtsal değildir. Olmadığı için de bu bir modifikasyondur. Başka bir örnekle devam edelim. Kara indiba bitkisi diye bir bitki var arkadaşlar. Aslında bu bitkiyi tanırsınız birçoğunuz. Bu bitki ovada yetiştirildiğinde uzun boylu oluyor. Ama dağda yetişen kara indibaların boyu biraz daha kısa oluyor. Bakın bu da tamamen yetiştiği yere bağlı olarak değişen bir durum. Şimdi e, kalıtsal mı? Hayır. Mesela bunun tohumlarını alın. Uzun boylu olanın tohumunu alın. Getirin dağa dikin. Kısa boylu olacaktır. Kısa boyluyu alın, getirin ovaya dikin. Uzun boylu olarak çıkacaktır. Yani kalıtsal bir durum söz konusu değil. Onun için modifikasyondur. Arılarda da modifikasyon vardır arkadaşlar. Arı larvaları çiçek tozuyla beslendiklerinde işçi arı oluşuyor. Ama arı larvalarını eğer ki siz arı sütüyle beslerseniz bu sefer de kraliçe arı oluyor. Dikkat ederseniz beslenme şekline göre işçi arı veya kraliçe arı oluştu. Bu da bir modifikasyondur arkadaşlar. Başka bir örneğimize geçelim. Çok ünlü bir tavşanımız var arkadaşlar. Himalaya tavşanı. Sorularda çok fazla görürsünüz bu tavşanı. Şimdi değerli arkadaşlar bu tavşanın bir özelliği var. Ayakları, burnu ve kulakları e, böyle siyah e, kıllarla kaplı. Ama vücudunun geri kalan kısmı beyaz kıllarla kaplı. Şimdi bunun sebebi de şu. Bu bölümler biraz daha göreceli, daha soğuk e, vücuduna göre. Bu e, beyaz olan kısım ise daha sıcak. Bilim insanları şunu merak ediyor. Acaba diyor bu bölümü de soğuk tutarsak buradan da siyah kıllar çıkar mı? Bunun için bu kısmı tıraş ediyorlar. Sonra buraya e, buz dolu bir torba yerleştiriyorlar. Belli bir süre bekledikleri zaman alttan gelen kılların e, siyah olduğunu görüyorlar. Yani e, sıcaklığa bağlı olarak kürk renginde bir değişme meydana geliyor. Peki uzun süre beklersek ne olur? Tekrar bu sefer alttan gelecek olan kıllar beyaz olacaktır. Dikkat ederseniz kalıtsal değil. Geçici bir durum. Sıcaklığa bağlı olarak değişiyor. Onun için bu da bir modifikasyondur. Peki sineklerde kanat şeklinin değişimi. Değerli arkadaşlar, sinek larvaları on altı santigrat derecede gelişirse düz kanatlı oluyor. Ama yirmi beş santigrat derecede gelişen sinekler kıvrık kanatlı oluyor. Bu da geçicidir arkadaşlar. Mesela şu sineğin yumurtalarını alın, on altı santigrat derecede çoğaltın. Yine düz kanatlı olacaktır. Veya bu düz kanatlı sineğin larvalarını alın, yirmi beş santigrat derecede çoğaltın. Bu da kıvrık kanatlı olacaktır. Yani tamamen sıcaklıkla bağlantılı olan bir şey ve geçici. Onun için bu bir modifikasyondur arkadaşlar.
Evet, çok meşhur olan çiçeğimiz çuha çiçeği. Çuha çiçeği diye bir çiçeğimiz var arkadaşlar. Bu çiçek on beş yirmi santigrat derece arasında büyütülürse, yetiştirilirse kırmızı renkli çiçek açıyor. Ama otuz otuz beş santigrat derece arasındaki bir sıcaklıkta yetiştirilirse beyaz renkli çiçek açıyor. Bakın sıcaklığa bağlı olarak çiçek rengi değişiyor. Mesela şu çiçeği alın, on beş yirmi santigrat derecelik bir ortama getirin. Yeni çıkacak olan çiçekler kırmızı olur. Bu kırmızı olanı da otuz otuz beş santigrat derece olan bir sıcaklığa götürün. Yeni açacak olan çiçekler beyaz renkli olacaktır. Dikkat ederseniz tamamen sıcaklığa bağlı olarak değişen bir durum var. Onun için modifikasyondur. Başka bir örnek, bitkilerde klorofilin oluşumu. Değerli arkadaşlar, klorofil sentezleme genini bulunduran bitki ışık alan ortamda büyütülürse klorofil sentezler ve rengi yeşil olur. Bitki ışık almayan bir ortamda büyütülürse klorofil sentezleyemez. Doğal olarak rengi yeşil olmaz. Ee, mesela topraktan yeni çıkan bir bitki rengi yeşil değildir. Ne zaman ki güneş ışığını görürse yeşile dönmeye başlar. Ee, tamamen ışığa bağlı olarak değişen bir renk var. İşte bundan dolayı bu bir modifikasyondur. Peki başka bir örneğimiz. Bu da çok fazla sorularda gelir. Ortanca bitkisi diye bir bitki var arkadaşlar. Bu bitkinin e, yetiştirildiği toprak eğer ki asitli bir topraksa açtığı çiçekler mavi renkli oluyor. Yetiştirildiği toprak nötr ya da bazik özellikli bir toprak ise pembe renkli çiçekler açıyor. Bakın yetiştirilen toprağa göre çiçek rengi değişiyor. Peki şunu yapsak ne olur? Örnek veriyorum, bu çiçeği aldık, toprağını asitli bir toprakla değiştirdik. Ne olur biliyor musunuz? Burada yeni açacak olan çiçekler mavi renkli olur. Tam tersini yapalım. Bu çiçeğin toprağını da bazik bir toprakla değiştirelim. Bu sefer ne olur biliyor musunuz? Burada çıkacak olan yeni çiçekler kırmızı renkli olacaktır. Tamamen toprağın rengine bağlı olarak değişen bir durum var. Kalıtsal değil yani. Onun için modifikasyondur arkadaşlar. Peki Çin'de küçük ayaklı kadınlar. Değerli arkadaşlar, Çin'deki çok eski bir gelenek. E, bu geleneğe göre e, küçük ayaklı olmak e, zerafet ve statünün yüksek olduğunun göstergesiymiş. Onun için kadınlar ayaklarını sürekli bağlayarak veya işte dar ayakkabılar giyerek küçük yaştan itibaren e, ayaklarının büyümesine engel oluyorlar, gelişimine engel oluyorlar ve ayakları böyle kalıyor. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor. E, bu kadınların doğurdukları çocuklar her seferinde büyük ayaklı olarak dünyaya geliyor. Dikkat ederseniz sadece kişinin kendisini etkileyen bir durum var. Yani kalıtsal değil. Onun için bu bir modifikasyondur arkadaşlar. Peki başka ilginç bir örnekle devam edelim. Taylandlı zürafa boyunlu kadınlar. Tayland'daki bu kadınlar arkadaşlar boyunlarının sürekli uzamasını istiyorlar. Boyunlarının sürekli uzamasını istedikleri için küçük yaştan itibaren sürekli halkalar takarak boyunlarının uzamasına sebep oluyorlar. Ama bu kadınların doğurdukları çocuklar her seferinde kısa boyunlu oluyor. Yani bu da geçici bir durum. Sadece bireyin kendisini etkiliyor. Bundan dolayı bu da modifikasyondur arkadaşlar. Peki başka bir örnek.
Bunlar tek yumurta ikizi arkadaşlar. Tek yumurta ikizlerinin farklı beslenmesi sonucu oluşan kilo farkı da bir modifikasyondur. Bakın buradaki ikizimiz çok beslenmediği için zayıf kalmış. Buradaki ikizimiz ise iyi beslendiği için dikkat ederseniz daha kilolu bir durumda. Ama geçici bir durum. Mesela bu ikizimizi biraz daha beslenmesini kısarsak zayıflayacaktır. Ya da bu ikizimizi biraz daha beslersek daha fazla kilo alacaktır. Doğal olarak bu da bir modifikasyondur. Şimdi mutasyonu anlattık, modifikasyonu anlattık. Sıra geldi arasındaki farkları öğrenmeye. Arkadaşlar, mutasyon dediğimiz şey genlerin yapısında meydana gelen değişmelere mutasyon adı veriliyor. Ama modifikasyonda genlerin işleyişinde bir değişim meydana geliyor. Bakın yapısı değişmiyor, işleyişi değişiyor. Bir diğer fark, mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri dönemiyor. Mesela kedide mutasyon sonucu göz rengi değişti. Ama mutasyona neden olan etken ortadan kalkınca kedinin gözleri eski haline geri dönmüyor. Bakın dikkat ettiniz mi? Eski haline geri dönme yok. Ama modifikasyonlarda şöyle bir durum var. Modifikasyonlara neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline geri döner. Mesela ne oldu? Bronzlaştık. E tamam, güneşten uzak kalırsak ne olur? Eski halimize geri döneriz. Bakın dikkat ettik mi? Eski haline geri dönme var. Peki mutasyonlar üreme hücrelerinde meydana gelirse mutasyon kalıtsaldır. Bakın bütün mutasyonlar kalıtsaldır diyemeyiz. Üreme hücrelerinde olanlar kalıtsaldır. Ama modifikasyonların hiçbiri kalıtsal değildir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Başka bir farkımızla devam edelim. Kimyasal maddeler, yüksek sıcaklık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar. Yararlı olanları da vardır, zararlı olanları da vardır. Bunları da anlatmıştık arkadaşlar. Modifikasyonlar ise sıcaklık, ısı, nem, ışık gibi çevresel etkenler sonucu ortaya çıkar. Bu da bir fark. Aslında burada şunu iyi bilin. İkisi de çevresel etkenlerden etkileniyor. Etkilenmiyor değil ama etkenler birbirinden e, ufak tefek farklılıklar arz ediyor. Değerli arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.